Muğla yemekleri içerisinde yine bir başka dolmayla karşınızdayız. Bugün biber dolması yapacağız ve yaz dönemlerinin en çok sevilen dolmalarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle de zeytinyağlı yapılan ve özellikle de çopur sosta yapılan biber dolması oldukça sevilerek tüketiliyor. Çopur sosunu Muğla genelinde görmek mümkün elbette ama dolmada bunun kullanımı ağırlıklı olarak Sakarüstü dediğimiz bölgede. Ve hem etli hazırlanabilen hem aynı zamanda zeytinyağlı hazırlanabilen biber dolması üstünde de çopur sos çok yakışıyor. Şimdi öncelikle hemen her yerde yapıldığı şekliyle biber dolmamızı yapıyoruz. Hemen her yerde yapıldığı şekliyle diyorum ama yine Muğla'nın kendine has özelliklerini o için içerisinde de görmek mümkün. Nasıl mı? Sadece pirinç değil, bulgur da ilave ediyoruz. Baharat değil, taze bahar ilave ediyoruz. Yani maydanoz, nane, sıra gibi taze baharlarla renklendiriyor, tatlandırıyor, aromalandırıyoruz. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle harcımızı hazırlayalım. Bunun için soğanımız var. Bol soğan çok yakışıyor. Bu nedenle de iki adet soğanımızı yemeklik doğradık. Bu iki yemeklik doğradığımız soğanımızın üzerine bulgurumuzu, pirincimizi her ikisini birden ilave ediyoruz. Salçamız var. Bir kaşık kadar salçamızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu, toz biberimizi ilave ediyoruz. Ve hatta çok az karabiber de ilave edebiliriz tercihimize göre. Bununla birlikte içinde domatesi kapak olarak kullansak da iç bölümlerini ziyan etmeyip domatesimizi de kullanıyoruz. Domateslerimizin kabuklu haliyle çekirdeklere ulaşmadan şöyle kapak olabilecek şekilde doğruyoruz. Domateslerimi biberlerime kapatmak üzere kabuğunu soymadan ve çekirdeklerine ulaşmadan küçük kapaklar oluşturdum. Kalan bölümü ve iç taraflarını şöyle gördüğünüz gibi ziyan olmaması için hemen şöyle çok küçük doğrayarak İçimin içerisine, iç harcımın içerisine alıyorum. Son olarak taze baharatlarımı da yine aynı şekilde doğruyorum. Doğradığım taze baharatlarımı da iç harcımın içerisine alıyorum. Alanımı temizleyip hemen harcımı yoğurmaya başlıyorum. Alanımızı temizledik. İç harcımız yanımızda. E, tabii ki zeytinyağımız var. Zeytinyağımızı şöyle bir bardağın üçte ikisi kadar döküyoruz içimizin içerisine. Üçte biri kadarını çopur sos için ayırıyorum. Yani toplamda bir bardak zeytinyağı kullanıyoruz. Tenceremi yanıma alıyorum. Artık iyice karıştırıp yoğurmaya başlıyorum. Bu tarz etli olmayan sarma ya da dolmalarda iç harcımızın biraz sulu olması gerekiyor. Diğer türlü pişme esnasında katılaşacak ve topaklar halinde, tabakalar halinde olacaktır. Dağılması, lezzeti ister istemez bundan olumsuz etkilenecektir. Bu olmasın diye, sertleşme, topaklanma olmasın diye daha tane tane ağızda dağılabilsin, daha bütün aromasını her tarafa dağıtabilsin diye biraz su ilave edeceğiz. Normalinde etli dolmalarda yapmadığımız bir işlemdir bu. Etli dolmalarda su kullanmayız çünkü etin kendi suyunu salması e, onun için yeterli olacaktır. Aynı mantıkla şimdi yaklaşık bir çay bardağı kadar, belki e, ihtiyaç olursa biraz daha fazla su ilavesiyle hafif açacağız harcımızı. Bir çay bardağı kadar suyumu ilave ettim ve o suyla birlikte harcım biraz daha seyreldi, biraz daha açıldı. Bu onun daha yumuşak, daha tane tane olmasını sağlayacak. Şimdi artık doldurmaya başlayabiliriz. Tencerem de yanımda, dolmalık biberlerim yanımda ve kapak olarak kullanacağım domatesim yanımda. Çok sıkı sıkı bastıra bastıra doldurmamak gerekiyor. Çünkü bulgur da pirinç de şişeceği için içinde bir boşluk, bir e, şişme payı bırakmak gerekiyor. Ve kapağını da kapatarak tencereme alıyorum.
Son dolmamızı da doldurup domatesle kapağını kapattıktan sonra artık suyumuzu vererek pişirmeye alıyoruz. Çopur sosumuzu yapmak üzere tavamızın içerisine üçte bir ölçüde su bardağıyla üçte bir ölçüde zeytinyağımızı aldık. Zeytinyağımızın içerisine sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Sarımsaklarımızla birlikte bir tatlı kaşığı kadar da toz biberimizi ilave edip karıştırıyoruz. Bol limon suyuyla tadını veriyoruz ve hazırladığımız bu çopur sos için suyumuzu da kullanıyoruz. Yaklaşık iki iki buçuk bardak kadar su ve bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyoruz ve hazırladığımız bu sos ile dolmalarımızı pişiriyoruz. Bu sosumuzla birlikte dolmalarımızı yaklaşık yarım saat pişirmeye alıyoruz. Kaynamaya başladığı anda ısıyı düşürüyoruz. Kısık ateşle ve kapalı bir şekilde yarım saat pişiriyoruz. Soğuk servis edilmesi gerekiyor. Ilık ya da soğuk, e, tabaklama yapıp servise çıkartabiliyoruz. Afiyet olsun.